Magical Tales Çocuk Masalları. Kırk ayaklı dev. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok uzak diyarlarda yemyeşil ormanlarla çevrili küçük bir köy varmış. Bu köyde insanlar mutlu mesut yaşarken bir gün köyün eteklerinde kocaman bir mağara belirmiş. Mağara ürkütücü bir şekilde karanlıkmış ve köy halkı içinden korkunç sesler geldiğini duymaya başlamış. Köy halkı merak içinde mağaranın sırrını çözmeye çalışırken günlerden bir gün mağaranın içinden devasa bir yaratık çıkmış. Bu yaratık sıradan bir dev değilmiş. Tam kırk ayaklı bir devmiş. Gözleri ateş gibi parlıyor, her adımında yer sarsılıyormuş. Köylüler korkuyla evlerine kapanmış. Kimse dışarı çıkmaya cesaret edememiş. Günler geçtikçe köyde yiyecek sıkıntısı baş göstermiş. Kırk ayaklı dev köyün tarlalarını mahvediyor, hayvanları kaçırıyor ve kimse ona karşı koyamıyormuş. Köyün yaşlı bilgesi bu devi ancak cesur bir kahraman alt edebilir diyerek halkı cesaretlendirmeye çalışmış. Ancak köyde hiç kimse devle karşılaşmaya cesaret edememiş. Ta ki genç ve cesur bir çoban olan Ali ortaya çıkana kadar. Ali küçük yaşlardan beri ormanda büyümüş, hayvanlarla dost olmuş ve doğayı çok iyi tanıyormuş. Devle mücadele etmeye karar veren Ali, Bilge'nin yanına giderek akıl istemiş. Bilge ona bu devin en büyük zaafı kırk ayağından sadece birinde gizlidir. O ayağını bulursan devin gücü kırılır demiş. Ali yanında bir torba büyülü taş alarak mağaraya doğru yola çıkmış. Kırk ayaklı dev onu görünce kükremiş ve peşine düşmüş. Ali ustaca hareket ederek devi ormanın derinliklerine çekmiş. Dev kırk ayağıyla hızla koşarken Ali büyülü taşları birer birer yere atmış. Taşlar yere düşer düşmez devin ayaklarına yapışmış ve dev yavaşlamaya başlamış. Sonunda Ali Bilge'nin dediği gibi devin en zayıf ayağını fark etmiş. O ayağın tırnağı diğerlerinden farklıymış, hafifçe titriyormuş. Ali elindeki en büyük büyülü taşı tam o ayağa fırlatmış. Taş ayağa çarpar çarpmaz dev korkunç bir çığlık atmış ve yere yığılmış. Dev acı içinde kıvranırken hızla küçülmeye başlamış ve sonunda bir avuç toprağa dönüşmüş. Ali devin yenildiğini görünce derin bir nefes almış ve hızla köye dönerek olan biteni anlatmış. Köylüler büyük bir sevinçle onu karşılamış, köyde büyük bir şölen düzenlenmiş. O günden sonra Ali cesaretiyle efsane olmuş ve kırk ayaklı devi yenen kahraman olarak anılmış. Ve böylece köy eski huzuruna kavuşmuş, insanlar tekrar mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de cesaretiyle devleri yenen herkese. Magical Tales kanalına abone olmayı unutmayın.